Rahmetullah Bey'in selamları var. Hocam diyor biz tarlamızı kiraya verdik. Adam diyor tarlada arpa ekip biçiyor. Yani icara verdiğimiz vatandaşın buradaki arpayı alkol fabrikasına sattığını öğrendik. Bu durumda ne yapmamız lazım demiş.
Muhterem hocam, burada efendim tarlayı icara vermek, icara verdiğimiz kişi buğday ekiyor. Bakın bunlar hep meşru şeyler değil mi? Kiraya vermemiz de meşru, o kişinin buğday ekmesi de meşru.
Hı hı.
Ama sonuç götürüp bunu bira fabrikasına veriyor ve biliyoruz bunun yani bira fabrikasına vereceğine, bundan alkol üretileceğini biliyor.
Yani öğrendik evet.
Böyle durumlarda yapılan iş meşru olsa bile, helal olsa bile eğer sonucunun ne olduğunu biliyorsak ulemanın büyük çoğunluğu bu yapılan işlemin caiz olmadığını söylüyor. Efendim bu durumda biz en azından şüphe bulunduğunu, bu efendim bunun bir Müslümana fayda sağlamayacağını, bu bilinçle hareket etmemiz ve meşru alanlarda iş yapan kimselere icara vermemiz,
Peki burada aktif fes mi etmesi lazım hocam?
tabii ki aktif fesheder veyahut da belli bir hani müddet konuşulmuşsa o müddetin bitimini bekler, ondan sonra uzatmaz ve ona göre hareket eder.
Bir daha da vermez.
Yani biz ayeti kerimeye uyalım. Ne buyuruyor Cenab-ı Allah? Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyiliğe ve Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından sakınma noktasında birbirimizle yardımlaşalım. Yoksa düşmanlıkta ve kötülükte birbirimizle yardımlaşmayalım. Bu kural bizim için genel geçer kural olmalı.